Ne gerek var? 4 lira olmuş abim. Benim de küçük bir katkım olsun. Senin gibi insan tanıdığım için de çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Estağfurullah. Ya benim küçüklüğüm işte. Nerede fantezi var onu dene işte mal. Abi bak. Hatırladıklarımı sayıyorum. Eskiler bilir. Çalışan çamaşır makinesini açtım. Nasıl açıldı bilmiyorum ama kilidi ya çalışmıyordu. Açmışlığım var. Çamaşır makinesinin pis su gideri vardır ya, hatırlarsınız. Hala yapan vardır belki. Gideri klozetin içine veya lavabonun içine tuttururlar. Onda elektrik kaçağı vardı. Ben böyle ulan dedim böyle ne güzel bu, böyle bir bok rengi. Bok rengi değil, hafif gri böyle. Bembeyaz değil de grimtırak bir su akıtıyor. Böyle çok kusursuz gelmişti onun rengi. Ona böyle elimi böyle bir daldırdım. <laughs> Çarpıldım. Aklıma gelenleri sayıyorum. Buzdolabına buzluğa dilimi soktum. Yapmayın sakın. Ağzınız sıcak ıslak olduğu için yapışır. İçeride kaldım. Anne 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 diye bağıra bağıra. Sandalyenin üzerinde böyle kafam buzluğun içinde. Hani o da şey merak işte. Soğuğa dilimi değdirince ne oluyor? Ondan sonracığıma yine küçüğüm el kadarım. Kıza hava yapacağım diye. Jaluziler olurdu ya eskiden böyle. Çekersin. 4-5 tane ipi vardır onun. Buradan çektim mi o böyle düşer. Böyle çektim mi böyle düşer. Ortalamak çok zordur. Onu boynuma dolayıp atladım. Hani nasıl olsa aşağı iniyor diye. Halbuki onu hızlı çektim mi kilitlenir o. Boynuma doladım. <laughs> Boğuldum böyle, sonra koptu o, düştüm aşağı. Yanımdaki kıza dedim ki annemlere söyleme sakın ağzıma sıçarlar diye. Bir gittim burada kıpkırmızı iz var. Ya çok çok deneme şeyim var yani. Arıların yuvasına toprak attım böyle luk diye içeri girdi, o toprak geri düştü. İçinden 6-7 tane arı amına koyayım, ben kaçıyorum onlar kovalıyor. Her yerimi soktular. Deldiler beni. Yani yuvalarına ha leğen var. En önemli hikayelerimden biridir. Tekli koltukta kalorifer arasında leğen koyup böyle korsancılık oynayacağım diye dizlerimin üzerinde atladım. O leğenin tutamaçları taşır mı seni geri zekalı? Bam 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 yüzüme kalorifer vurdu. Ağzım burnum dağıldı. Hala dudağımın içleri falan hep kaldırdığımda görünür böyle dikiş.
Annem beni öyle buldu yerde böyle. Kan revan içinde. Vallahi hatırlatın var böyle ya. Abire bir şey deniyordum ya. Garip bir şekilde prizlerle oyna. Bir şeyin arasında sıkışıp kalırdım. Evde milleti korkutacağım diye. Ya ne bileyim mesela çarşaf koyardım üstüme, evde beklerdim 2,5 saat. Biri beni bulana kadar. Hani hayal gücü mü, <laughs> mallık mı bu ne bilmiyorum ama. Böyle dururdum. Hiç kıpırdamadan. Orası çamaşır yığını güya. Ben içinde değilim. Evde panik hali. Oğlumuz nerede? Annem bağırıyor, çağırıyor. Mal gibi durmuşum böyle boynum. Bir gün tuvalette kirli sepeti vardı. Büyüktü bizim kirli sepeti bu kadar. Araları böyle şeyli şeyli. Tel tel örülü. Hasır değil de böyle. Hasır diyeyim hadi. Onun içine saklandım evde misafir varken. 2 saat. Sonra misafirin biri tuvalete girdi. Hareket de edemedim amına koyayım. İzlemek zorunda kaldım. 10 dakika sıçışın orada. Kıpırdasam ses çıkarsam rezillik. Evin içinde şeyin içinde bekliyorum böyle. Ikına ıkına bırakıyor orada birileri. Çok kötüydü ya. Bak o çok kötüydü hakikaten. Ama macera işte. Bakayım başka öyle fantezilerim var mı? Şeyi çok severdim. Olduğum yerde dönmeyi çok severdim ben. Sürekli dönüp dönüp böyle başımın dönmesi çok hoşuma gidiyordu. Barış Manço'nun bir müziği eşliğinde, şarkısı eşliğinde ablam öyle dans ediyor evde. Ortada ben de hani hep böyle gözümü kapatıyorum ya. Bu sefer tişörtümü yukarı kaldırdım. Belim açık. Olduğum yerde dönüyorum. Salak salak gülüyorum böyle. Ulan benim dengem bir şaştı. Ondan da kurtulamadım. Önümü de göremedim. Bam amına koyayım salondaki şeye. Bütün bu işte bardakların, çanakların durduğu yüksek bir camlı dolap vardı. Ibış diye böyle ağzımın üstüne oturup yere oturdum böyle. Gene burnum burnum kanıyor. Bir tane kavga çok böyle ilkokul 2-3. Onu da hiç unutmuyorum. Bir tane ayı vardı böyle benim gene şey kavga etmek istediğim. Ama vitrin vitrin ha. Çocuk çok güçlü. Bir gün bir kavga çıktı böyle herkes birbirine tokat mokat atıyor. Böyle bir kestirdim çocuk orada şey. İki kişiyle kapışıyor tamam mı? Dedim ben giderim karambolle bir tane vururum buna. <laughs> Karambolle gittim böyle çocuğun beline bir koydum böyle. Sonra tam kaçarken arkama bir döndüm. Pezevenk bana kilitlenmiş. Nasıl gördüyse orada. Bana bir koydu. Seke seke gittim <laughs> yine. Tam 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 tam. Bütün kulağım mulağım kanamıştı o şeyde. Tek attı çocuk. Niye bana kilitlendi onu da bilmiyorum. Hani olur ya aurayı çekersin böyle boss fight'ında vur kaç yapmak <laughs> istersin ama boss sana kilitlenir.
Bu arada size anlattığım bir şey vardı ya hani ortaokulda, lisede Yıldırım diye bir kardeşim vardı. Onu ayı diyorlardı, bana panda. Hep kavga ettiğim. Rahmetli oldu biliyor musunuz? Ben onu anlattım, bir hafta sonra, 2 hafta sonra vefat etti. Vallahi. Bak şimdi aklıma geldi, içim bir burkuldu. Hemen taze taze söylemek istemedim ama. Hayatta bu kadar boktan işte. Güzel böyle gülerek, eğlenerek anlatıyorsun bir şeyleri, anıyorsun. Bir hafta, 2 hafta sonra ölüm haberini duydum. Mekanı cennet olsun. Ailesine de sabır diliyorum tekrardan. 32 yaşında ben ne yaşıt adamcağız işte. Başları sağ olsun, başımız sağ olsun. Neyse. Öyle yani, ben de değişik değişik ameliyatta ya bir mide ameliyatı geçirirken öyle vefat etmiş. Stresten mi artık bilmiyorum ne olduğunu. Evet garantimiz yok. Yani öyle abi işte. Daha geçen hafta hala arayamadım. Elim gitmiyor yani. Kamil abi bizim Amerika'daki. 17 yaşında oğlu Brandon. Amerika'da kaldığım zaman abilik yaptığım iki çocuk 17 yaşında işte al geçen hafta vefat etti o da. Aramaya çekiniyorum yani. Hani elim gitmiyor. Çocuğun çocukluğunu biliyorum. Trafik kazası. Üstü açık bir araba işte takla atıyor. Kamil abi değil oğlu. Ters dönüyor araba. Arabanın içindekiler kurtuluyor. 3 kişi de. Brandon'da da hiçbir şey yok ama vefat etmiş. Zor. Yani işte hiç her şey değersizleşiyor, anladın mı? Bütün o dertlerini, dert ettiğin şeyleri, bilmemleri, her şeyi unutuyorsun böyle. Diyorsun ki sikim ya. Dert mi lan bu? Aman kilom varmış, dert mi? Param yokmuş, dert mi? Ne bileyim. Aman arkadaşımdan kazık yemişim, aman kız arkadaşım aldatmış. Aman derslerim kötüymüş, oymuş, buymuş. Gidiyor yani. Ateş düştüğü yeri yakıyor arkadaşlar. <clears throat> Çaycı 6 lira yollamış, çok az ama demiş. Olsun oğlum, azı çoğu mu var bu işin? Murat 10 lira yollamış, sen konuyu biliyorsun abi. Beyto, Taha ve Eyüp'e selamlar demiş. Falt Krep 5 lira yollamış. Yayından sonra da geldim, ne için bağış yapıyoruz chatte? Bir şey yapmıyoruz ya. Eagles Bastian 5 lira yollamış. Baran Barış 5 lira yollamış. Allah kimseye kaldıramayacağı dert vermesin. Oğlum Allah bizi öyle bir yaratmış ki ben olsam kaldıramazdım dediğimiz her dertle baş edebilen bir insanoğlu var. Bir yaratılış var. Onu da unutmayın. Tosun 15 lira yollamış. Tukan abi konuyu biliyorsun. İsyankar 5 lira yollamış. Reis yarın sabah uyanınca bana tablet alır mısın?